İlim alanında çokça kullanılan bir kavram var. Tarafsızlık kavramı. Özellikle tarih alanında olayların devamlı olarak tarafsız bir şekilde değerlendirilmesinden bahsedilir. Bu <clears throat> tarafsızlık diye ifade edilen şey aslında ateizmin ta kendisi. Çünkü ateizm Allah'ın kelamıyla haça tapan bir kafirin inandığı itikadı eşit seviyede değerlendirmeye çalışır. İkisine de eşit şekilde yaklaşım sunar. İkisini de aynı kefeye koyar. Bu tarafsızlık kesinlikle adil değildir, tam tersine namussuzluktur. Mesela örnek verecek olursak bazı kitaplarda, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın basmış olduğu bazı tarih kitaplarında şöyle bir ifadeyle karşılaşmıştık. Varna Savaşı'nın anlatıldığı bir bölüm. Bu kitapta Allah'ın dinini korumak ve yüceltmek için mücadele gösteren gazilerle haça tapan aşağılık kafirlerin eşit şekilde tarafsız bir biçimde değerlendirilmesi gerektiğinden bahsediliyordu. Yani bu yapılabilecek en çirkin şeylerden birisi. Yani İslam inancının hak olduğuna dair sayılamayacak kadar çok delil var. İki kere iki dört eder derecesinde kat'i ispatlar var. Ancak ve bununla birlikte Hristiyanlığın veyahut da başka başka batıl inançların e, yanlış olduğuna, yalan olduğuna dair çok sayıda delil bulunuyor. Bununla alakalı çok sayıda delil sunabiliriz. Hal böyleyken bir kafir ordusuyla İslam'ı, Allah'ın dinini korumak ve yüceltmek için gayret gösteren mücahitleri aynı kefeye koymak, ikisine de eşit bir şekilde yaklaşım göstermek, burada tarafsızlık e, tarafsızlık göstermek tam anlamıyla namussuzluk. Yani adalet başkadır, tarafsızlık başkadır. Bu ikisi kesinlikle farklı şeylerdir. Tarafsızlık denilen şey tam anlamıyla ateizmin, ateizmin e, perspektifidir. Ateistçe bir bakış açısıdır.